Videoya hoş geldiniz. Bu videoda ise global değişken tanımlamadan bahsedeceğiz. Çok kısa bir video olacak ve bu video önceki videonun devamı niteliğinde. Aynı videoya katmak istemedim. Eğer declare module gibi şeyleri bilmiyorsanız bir önceki videoyu izleyin. 26. video büyük ihtimal. Hadi başlayalım. Burada yine typings.ts'im var, benim index.ts'im var ve tsconfig'imde include source'um var. Şimdi diyelim ben buraya index.ts'imde global bir değişken tanımladım diyelim. Window nokta Bruh Momentos diyelim. Bir fonksiyon ve geriye Bruh Momentos dönüyor. Ama bakın bunu hata veriyor. Çünkü Windows'da, yani globalde böyle bir şey var yok hani. Bunun için ne yapabiliriz? Yapacağımız şey şu. Declare global deriz burada ve globale bir şey kayıt edeceğim hani. Tamamen global olacak. Ve burada biz var kullanırız. Var neden var derseniz? Çünkü var global bir değişkendir. Hani tanımlarsınız ve her yerde canlı kalır. Hani Windows scope'unda, global scope'da direkt otomatik atanır. Onun hemen örneğini göstereyim size burada. Var astas eşittir 1 diyelim. Window.astas dediğimiz zaman bakın erişebiliyoruz. Hani böyle bir sıkıntısı yok. O yüzden gelelim burada. Diyorum ki var bruh momentos 2 nokta geriye bir bruh momentos dönsün. Hani bu zorunlu, bruh momentos dönmek zorunda. Ve doesn't exist on type window demiş. Ve burada biz export diyelim, şöyle bir tane export unuttuk. Önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Herhangi bir import ya da export yapması lazım ki modül dosyası olsun. Bakın şu an sıkıntı yok. Ve böyle yaparsam kızacak. Çünkü bu fonksiyon sadece bruh momentos dönebilir. Bu videomuzda bu kadardı. Burada istediğiniz şey yapabilirsiniz. İsterseniz var Ahmet yapıp böyle de yazabilirsiniz mesela. Yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Var Ahmet böyle yazıyorsunuz ya da böyle yapabiliyor musunuz? Böyle de olmuyor. Böyle yapabilirsiniz. İsterseniz class yapın, istersen herhangi bir interface'e bağlayın. Global değişkende böyle tanımlıyorduk. Video çok uzun oldu. 2 dakika fazla. Görüşürüz sonraki videoda.